Merhaba arkadaşlar, Kolay Web Tasarım'a hoş geldiniz. Bugün CryEngine 5'te parçacıklardan bahsedeceğiz. Yani parçacık derken örnek verelim. Şöyle geleyim. Mesela kaliteden dolayı görüyor musunuz bilmiyorum ama evet, burada daha net görünüyor. Yapraklar dökülüyor ya da şurada mesela bir kamp ateşi var. Bu ateşler parçacık olarak isimlendiriliyor arkadaşlar. Ya da particles diyelim. Görüyorsunuz mesela şu şekilde gayet güzel bir şekilde yapraklar dökülüyor ki bunun olmasını oyunumuz içerisinde isteriz. Şöyle baktığımız zaman gayet güzel. Bir ormanlık alan yapıyorsanız özellikle bu şekilde yaprakların dökülmesini istersiniz arkadaşlar. Bugün bunu sağlayacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Database'e giriş yaparak arkadaşlar. Üst alandan yine Tools'u seçiyoruz. Tools alanından Database View diye yazıyor arkadaşlar. Bunu açıyoruz öncelikle. Evet, database'imiz açıldı. Bunun içerisinde hazır birçok şey yapabileceğiz. Şöyle alayım ben. Bunun içerisinde bugün dedik ki Particles. Bu yüzden Particles'ı seçiyorum arkadaşlar. Şu an bende burası birkaç bir şeyler var. Ama siz yeni açacağınız için bu alanda bir boşluk göreceksiniz. Sadece level diye yazacak burada. Bunları getirmek için arkadaşlar hemen şurada bir dosya ikonu var. Bu dosya ikonuna tıklıyorum. Ve karşımda birçok XML dosyası arkadaşlar. Bunlar içerisinde hangisini kullanacaksam onu seçeceğim. Örneğin bakalım yaprak için arkadaşlar environment fx diye yazıyor. Bu XML dosyasını open diyorum. Ve arkadaşlar direkt olarak size gelmiş olması gerekiyor ama daha önce açtıysanız şu level alanına gelmiştir. Gördüğünüz gibi environment fx diyor. Bunu seçiyorum. Ve burada gördüğünüz gibi işte water, smoke, leaves birçok bir şeyler var. Leaves arkadaşlar yaprak zaten. Buradan leaves'ı açıyorum arkadaşlar. 3 çeşit görüyoruz burada. Bunlardan istediğiniz herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Mesela şu Hepsi gerçi Falling Leaves'miş ama Falling Leaves B'yi kullanacağım. Count alanı miktar ya da yoğunluk diyebiliriz. Miktarını buradan belirtiyorsunuz ve normal geometriden bir dosya aktarır gibi şöyle çekebilirsem çok hoş olacak. Haritamda belli bir alan bulayım. Ağaçların olduğu bölgeye bulursanız böyle bir şey için daha hoş bir görüntü elde edebilirsiniz. Mesela şunu olduğu gibi haritamda buraya çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yapraklar düşmeye başladı bile. Yine tabii ki miktarını ayarlamakta fayda var. Onun miktarını 60 gibi bir şey yapmıştım. İşte 35 gibi bir şey iyidir. İlk hali 15'ti. Neredeyse görünmüyordu. Hani sonuçta bir oyun yapıyorsunuz. Biraz daha böyle şeyler görünür olursa iyi olur. Abartı gibi görünebilir. Ama hani sonuçta bir 150 falan yapmadık. O kadar da bir abartı değil. Oyuncu buradan geçecek gidecek ama bir görüntünün tadına varmak var arkadaşlar oyunlarda. Onu yaşaması lazım. Bu yüzden birazcık gerçek hayattan uzaklaşırsanız çok da sıkıntı olmaz. Hatta uzaklaştığınızı birçok yerde fark etmeyeceklerdir bile. Bununla ilgili başka ne yapabiliriz? Başka bir şey göstereyim mesela. Yaprak gördüğünüz gibi bu şekilde eklendi. Gayet kolay bir şekilde. Hani şöyle bir şey yapalım. Bunu tek tek eklemenize gerek yok. Şöyle biraz yukarı gelirseniz bunu bir tane ekledik. Şimdi buradan seçtim. Ctrl Duplicate dedim. İşte diğer ağacın altına verdim. Buradan diğer ağacın altına verdim. Şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. Tek tek şuradan sürükle bırak sürükle bırak değil de kopyalama metodu işe yarayacaktır. Ya da bunun ayarlar bölümünden diğer ayarlarıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Ne hoşunuza giderse yine işte texture'ını falan değiştirme imkanınız da zaten bulunmakta. Bu ayarlar bölümünü ince ince göreceksiniz. Ama şu an başka bir şey yapacağım. Yine dosya alanına tıkladım. Hatta şöyle daha net göstereyim burayı. Evet, tekrar önümüze aldık ve Particles alanındayım. Database'de Particles alanındayım. Dosyaya tıkladım ve Smoke and Fire diyor arkadaşlar. Bu gayet güzel. Zaten muhtemelen kullanacaksınız. Yine Water'da kullanabileceksiniz arkadaşlar. Aralarında Gerçi yeri geliyor hepsini kullanıyoruz. Smoke and Fire'ı open dedim arkadaşlar. Ve buradan Smoke and Fire'ı seçiyorum. Size direkt olarak açılabilir daha önce yapmadığınız için. Bunlar arasında kullanabileceğimiz birkaç tane var. Örneğin Fire Large diyor. Bunu bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Çok güzel. Galiba arkadaşlar CryEngine 3 derslerinde bundan da bahsetmiştim. Bir patlama şeklinde verilebiliyor bu arkadaşlar. Yani belli bir proximity trigger içerisine girdiği zaman olabilir. Bir adamı öldürdüğü zaman olabilir. Ya da bir görev tamamlandığı zaman, başladığı zaman herhangi bir şeye bağlamanız mümkün. Bunu enable duruma getirmeniz. Bir tane flow graph açıyorsunuz. Create flow graph alanından. İşte başlangıçta disable olsun. İşte şöyle şöyle olunca da enable olsun şeklinde yapabilirsiniz bunları. Tabi bu şu anda insana zarar vermiyor. Ama yani karakterimize zarar vermiyor. Ama istersek bunu zarar da vermesini sağlayabileceğiz. Eğer isterseniz onu da küçük bir eğitimini çekelim yine kısa kısa. Ama benim istediğim mesela o değil. Şu an mesela burada campfire var arkadaşlar. Bunu da birçoğunuz kullanacaktır. Ondan atlamayın. Hemen şuradan campfire'dan, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet küçük ve sürekli yanan bir ateşimiz var. Şu ileride zaten benim vardı. Bundan birkaç tane de koyabilirsiniz. Aynı kamp ateşinin içerisine ya da bunun şu alandan boyutunu arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Şöyle yani epey büyüttüm ama böyle boyutuyla falan oynayabilirsiniz. Tabii kötü görüntü olmaması için boyutunu çok fazla büyütmek, yani evet bakın mesela bu şekilde boyutu iyi. Gerekirse birden fazla eklerim ama boyutunu aşırı aşırı büyütmem. Çünkü belli bir efekte göre yapılmış. Ve bu efekti bozmak istemem arkadaşlar ki dumanı falan da zaten çok artacaktır. Ona ihtiyaç duymayalım. Dedikten sonra mesela bunu bu şekilde koydum. Bunun alt tarafını işte Geometry'den bir tane campfire koyarsam görüntü gayet güzel olur ki şuradakini, neredekini diyeceğiz? Aha da şuradakini aynen o şekilde yaptım. Siz de yine kullanabileceksiniz.
Gördüğünüz gibi iki tane eklemişim. Çok da fazla gerçi konumuyla falan oynamadım da. Şöyle taştan bir tane geometri hazır zaten. Bundan var ya da kendiniz tasarlamış olabilirsiniz artık 3D Max'te kullanmayı biliyorsunuz. En azından başlangıç aşamasını. Ki zaten o eğitimde böyle şeyleri artık çok kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz. Böyle bir kamp ateşi vesaire yapmanız mümkün. Yine bu şekilde dökülen yapraklar yapmak mümkün. Yine polene benzer bir şey vardı arkadaşlar aynı alanda. O polenlerden falan da yine kullanabilirsiniz. Eğer sorularınız olursa arkadaşlar parçacıklarla ilgili bir problem falan yaşarsanız videonun altındaki yorum bölümüne yorumunuzu yazmayı unutmayın. Eğitim istekleriniz olursa yine en azından hatırlamam amacıyla yorum bölümüne yorum yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.